Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Konnichiwa, ben Oğuzhan. Bugünkü videomuzda E T S ikide Japonya'dayız. Evet, Mitsubishi Fuso'yu görüyorsunuz, yeni tırımız ve şurada Japonca tabelaları görebiliyorsunuz ve en önemlisi Japonya'nın dar sokakları, dar yerleri. Evet, yeni bir seriye başlıyoruz. Japonya'da tır süreceğiz, Japonya'yı gezeceğiz. Yani aslında E T S iki değil de Asya Truck Simulator yapacağız burada. Evet, hemen şu şekilde göstereyim tekrardan Mitsubishi Fuso'ya. Japon Project, teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir mod olduğunu söyleyebilirim. Gözümde bir şey var ya. Gözümde kirpiğim çıkmış. Evet, Mitsubishi Fuso'muzu da gördük. Hemen bir çalıştıracağız. Şu şekilde dış kamerayı açayım ben tekrardan. Burada otelde kaldık ve otelin park yeri burasıydı. Hemen park ettik buraya ve buradan çıkacağız. Japonya'nın dar sokaklarını beraber gezeceğiz arkadaşlar. Bu arada donabilir. Yani bilgisayarımızın özellikleri kısıtlı olduğu için kusura bakmayın yani. Yani elimizden gelenin her şeyi yapmaya çalışıyorum. Elimizden dedim. Elimden gelenin her şeyini yapmaya çalışıyorum ben yani, evet. Gördüğünüz gibi Mitsubishi Fuso'yla Japon sokaklarından gideceğiz. Devamı gelecek. Çok güzel planlarım var. Yani uzun zamandır aradığım bir moddu benim. Bak görebiliyor musun? Geçemiyoruz. <laughs> Ya var ya, Japonya'yı seviyorum ya. Zaten Japon videolarını izliyordum ben de. Böyle Japonya'da gerçek videoları böyle Tokyo Drift falan usulü izliyordum da. Şşt, gitme oğlum, dur gitme. Vitesleri tak. Heh. Direksiyonumuz da sağda bu arada, onu söyleyeyim. Şu şekilde düzgünce geçmemiz lazım çarpmadan. Japonya'da gezeceğiz. Bu şirket arabası bu arada, onu söyleyeyim. Mitsubishi Fuso. Bak görüyor musun? Bak içini de göstereyim bu şekilde Mitsubishi'nin ya sana. Şu şekilde bir araç. Arkası böyle bir açık. Yani Japonya'da genelde böyle hani böyle tır kullanılmıyor. Kullanılmadığı için de bu, bunu da bu şekilde yapmışlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz, gezeceğiz. Ve Japon kültürüne birazcık da bakacağız. Ve sokaklar gerçekten çok dar. Evleri var. Adamların evlerinin önünde arabaları var, garajları var. Yani birazcık da bilgili bir video olmasını istiyorum. Çünkü daha önce izlediğim Japon videolarından gördüklerimi size anlatacağım. Bakın burada mesela bir şey var. Burada e, bunlar otomat diyorlar. Yani otomatlar var. Oralardan bir şeyler alabiliyorsunuz. Ve Japonya'da şöyle bir şey var. Eğer ki araba alıyorsanız öncelikle size garajınız var mı diye soruluyor. Garajınız varsa araba alabiliyorsunuz. Yani bu da gerçekten önemli bir şey. Çünkü sokaklara falan araba park etmiş olmuyorsunuz. Haritayı da göstereyim. Bir şek-, şu şekilde durayım ben. Mitsubishi Fuso. Harita bu şekilde. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Thank you Japan Project. Ee, biz şu an Tokushima'dayız ve her yeri gezeceğiz. on on beş serilik veya yirmi serilik veya canımız nasıl isterse izlenmeye göre bir tane video yapacağız. Yani seri yapacağız arkadaşlar. Devam edelim bu şekilde. Dörtlerimizi kapatalım. Nereden gidelim? Düz gidelim aynen.
Yani birazcık sürmede zorlanıyorsunuz. Niye? Çünkü yani şu tarafı pek fazla göremiyorsunuz. O zaman da sıkıntı oluyor. Hani böyle vurabiliyorsunuz. Çünkü buralar gerçekten dar yerler. Ve gerçekten çok güzel yerler. Hani bayağıdır arıyordum bu modu. Gerçekten arıyordum. Çünkü ben Japonya'yı seviyorum. Yani Japon sokakları dar zaten, böyle sürmesi de zevkli olacak yerler. Bu şekilde birazcık şuraya yanaşmış bir şekilde gidelim arkadaşlar. İnşallah bir yere vurmayız. Şöyle ufak bir şey yapalım. Yani güzel yerler var, tüneller var, yollar var. Yani ve trafikteki arabalar da Japon kültürüne, yani Japonya... Bir dakika ya. İşte böyle şeyler sıkıntı oluyor videoda. Evet, geldim tekrardan. Yani böyle trafikteki arabalar da falan filan da hepsi Japonya'ya uygun şeyler, anladın mı? Ve gerçekten çok güzel oluyor bu şekilde. Şuradan biraz yanaşacağım, şöyle vurur musun? Ayna vurmadın, güzel. Yani gerçekten <laughs> sürmesi çok zor, zevkli ve hoşuma giden bir şey. Yani Japonya işte burası yani. Yani güzel oldu, güzel. Bu seri güzel olacak. Bu şekilde göstereyim ben biraz daha. Hani dışarıdan sürüyorum ki bu videoda etrafı biraz daha göreceğiz. Hani bir sonraki videolarda şehirden şehire gideceğiz. Bak şu bizim adamı gördün mü? Gözlüklü olan benim işte. <laughs> Şehirden şehire gideceğiz. Ondan sonra işte aha, adamı eve yanaştık yanlışlıkla. Şehirden şehire gideceğiz, turlayacağız, güzel yerleri keşfedeceğiz. Yani ama bu videoda ilk böyle giriş videosu olduğu için konuşacağız, bakacağız ortalıkta neler var. Ve ben size şunu söyleyeyim. Toyota bayi var, Honda bayi var, büyük büyük yerler var. Bir sonraki videolarda onu da göreceksiniz zaten. Var mı gelen? Yok. Şuradan hemen bir biz o zaman şöyle bir genişten alıp dönelim. Yani Japonya'da da tır yani sürmezsin yani. Niye? Zaten dar yerler var. Şimdi e, gördüğünüz gibi her tarafta yani Japon kültürünü adamlar yaşatmışlar. Bakın trafik ışıklarından tutun, arabalara bak, mesela karşıdan gelen kutu gibi araba var. Bu sarı plakalı araba diyorlar bunlara. Şuraya da geleceğiz ama öncelikle biraz gidelim. Duralım şöyle bir. Vay be, görüyor musun? Değil mi? Çok güzel olmuş ya. Ben çok beğendim ya. Tabii bilgisayarım. Bak arkadaki mesela Japon arabası, kutu araba. Sarı plakalı araba diyorlar onlara. Çünkü o arabaların biraz daha vergisi falan düşük, motor hacmi düşük diyebiliyorum. Evet, bize yeşil yandı karşıda gördüğünüz gibi. Ve yavaştan gidiyoruz Mitsubishi Fuso'yla Japonya'da, Japon sokaklarında. Hem birazcık gezeceğiz bu videoda. Yani tırla gezmek istemezdim ama araba ayarlayamadık şu anda. Böyle Japonya'ya yakışır bir araba ayarlayacağız. Böyle modifiyeli falan düşünüyorum ama bakacağız tabii ki. Hani böyle Japon markalı Honda, Toyota, Mitsubishi, Isuzu. Yani bunlara bakacağız.
Honda olabilir. Honda aklıma yatıyor. Yeşil yandı. Geçelim mi? Geçelim. Yok. Sarı, kırmızı. Geçelim ya, biz geçeriz. Yani buradaki zaten trafik soldan akıyor. Soldan akması da bir o kadar zevkli olduğunu söyleyebilirim ben size. Yani birazcık... Ha, bura kapalı mı? He. Bura kapalı. Şuradan bir U yapmamız lazım. U değil hatta. Direktmen bir dönmemiz lazım şuradan. Şuradan şu şekilde göstereyim ben. Aa, bak işte bak trafiği e, yanlış bilmek, yani trafiğin akışını diğer oyunmuş gibi anlamak böyle dönmeçlerde yanlış olur. Mesela soldan gidip sağa girmemiz lazım da alışacağız. Alışacağız. Şöyle bir el frenimizi çekelim. Tamamdır. Şöyle güzelce bir şekilde dönelim, tekrardan devam edelim. Bir haritaya da bakalım. Hmm, ne yapalım? Ee, sola dönelim. Sola dönelim. Ondan sonra tekrardan sağ yaparız ve dediğim sokaklara gireriz. Hani bu videoda gezeceğiz. Japonya'yı gezeceğiz. Gezilecek çok yeri var. Hani haritayı gösterdim ben size. Yani bayağı bir güzel bir seri olacağını düşünüyorum ben. Güzel devamı gelecek. Bakın şu şekilde Japon plakası zaten. Evet, haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet, kendi şeridimizden çünkü yanda araba geliyor. Evet, birazcık gidelim şöyle. Şöyle sağ şeride geçelim. Güzel ya, ben çok beğendim. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İndirdiğim linki de koyarım. Siz de indirip kullanabilirsiniz. Bu Japon Project diye bir tane ekip var YouTube'da. Onların da videosunu koyacağım. Ondan indirmedim ama adamlar yaptıysa emeklerine saygı duymak zorundasınız. Yani kullanıyoruz. Adamlar da bir şeyler kazansın bu işten. Bak bak dondu, görüyor musun? Bilgisayarım işte. Yok, bilgisayar sıkıntı ya. Daha iyi bilgisayar olsa daha iyi şeyler yaparım. Emin olabilirsiniz. Ve yapılmamış şeyleri yapmaya çalışıyorum ki ben Türkiye'de e, bu Japon haritasını gezen daha duymadım. Yani ilk defa biz olabiliriz şu anda. Eğer varsa da yazın. Yani bu önemli değil. Şuradan şöyle bir sol şeritten gidelim. Ya çok tuhaf ya. Bak bak yandan geçen arabaya bak ya. Bak geçti, gördün mü? <laughs> Çok güzel ya. Harbiden çok güzel ya. Şimdi nereden gidelim onu bakayım. Sağdan mı gitsek ya? Sağ, soldan gidelim, soldan. Bak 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 heh. Dediğim olay bu bak mesela. Şurada bir duralım. Bak gördün mü? Burada Toyota yazıyor mesela. Burada Honda olan şekli falan da var işte. Bunu zaten göreceğiz ilerleyen videolarda. Dediğim gibi daha fazla böyle ilginç serilerin, içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten ben beğendim ya. Mitsubishi Fuso'yla Japonya'da güzel güzel içerikler yapacağız ya, emin olabilirsiniz. Japonya'da güzel yerlere gideceğiz de bırak kapalı mı ya? Bak şuna bak, darlığa bak ya. Ne yaptınız siz böyle ya?
Kanka sen kırmızı mı yanıyor? Hmm, adam boşa bekliyor sanıyorduk. Bak kırmızı yanıyormuş. Trafik ışıkları da gerçekten çok değişik. Ve trafikteki bazen bizim gibi Mitsubishi Fuso'ları görebiliyorsunuz. Yük çeken Mitsubishi Fuso'lar oluyor. Böyle değişik değişik Japon arabalar oluyor. Zaten görmüşsünüzdür. Ben beğendim ya. Benim aşırı bir şekilde hoşuma gitti. Yani bu video serisi devam edecek. Çünkü niye? Tamam, belki Japonya belki kimsenin ilgisi olmayabilir ama ilgisi olanlar için bence güzel olduğunu söyleyebilirim. Şuradan şöyle gidelim. Ve şehir de gerçekten çok güzel, yeşillikli falan böyle bayağı iyi. Bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. Bak şu zaten Mitsubishi Fuso'nun içini görebiliyorsunuz. O da zaten süper. Bir ara sokaklara girelim. Bir yere park edelim. Sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bu böyle bir başlangıç olsun. Ama yakın zamanda burada Japonya'da güzel yerlere gideceğiz. Güzel yerlere gideceğiz gerçekten. Şurada şöyle duralım. Nereye gidelim? Üst tarafa dönelim mi? Ya da düz gidelim. Düz gitmemişiz. Ben şöyle sizin yanınızdan geçersem bak karşıdaki arabaları görüyor musun? Bak güzel arabalar var. Burada bir tane Volvo var. O da sağdan direksiyonlu tabi. Hız sınırı ihlali yedik. Dur biraz yavaşlasana. Ne var buralarda? Oralara bakalım. Bak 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 gördün mü? Bak gördün mü? Mitsubishi Fuso bizden. Helal olsun ya. Adamlar yapmış ya. Dediğim gibi Japonya'da böyle bence uzun yani tır kullanılmıyor. Yani niye? Çünkü adamların yeri belli. Böyle fazla uzağa gitmiyorlar, etmiyorlar. Yeterli bence. Biz yine mi duramadık ya? Etrafa bak yok diye duramadık ya. Neyse sıkıntı yok. Yine düz gideceğim. Hani böyle bir ara sokağa gireriz. Ondan sonra ise videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Duralım şöyle tekrardan. Bak görüyor musun ya? Üstte köprüler geçiyor. Sanayi falan. Hepsi bayağı bir şeyler var. Bize yeşil yandı. Sen ne geçtin öyle yanımdan ya? <laughs> Yandı yeşil, biz gidiyoruz. Küçük küçük kutu kutu arabalar ya. Kutu kutu pense elmamı yerse. Yerse mi yense mi işte bilmiyorum onu. Evet on iki dakika olmuş videoda. Yavaştan sonlandıracağım da durmaya yer arıyorum ya. Burası Japonya. Türkiye serisi de devam edecek. Alyapsat bu arada, haberiniz olsun. Gidiyoruz şu anda. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Duralım. Buradan aşağı inelim. Dur, buradan aşağı inelim de ara sokaklar yok ya.
Senden önce ben geçebilir miyim? Sen geçtin, güzel. Evet, bak burada köprü varmış. Köprünün şu anda geçişi yasak herhalde. Yani daha yeni yapılıyor olabilir. Burada bir tane D A F bayi var. Şuradan şöyle kendimizi atalım hemen. Güzel yerlere gideceğiz. Bugün şehir içi biraz tur attık ama güzel yerlere gideceğiz. Haberiniz olsun. Hani daha iyi yerlere gideceğiz. Tabii buranın da bir havası farklı. Şehrin içi de biraz farklı. Nereye gitsek ki biz ya? Nereye gidelim arkadaşlar? Buradan sol mu yapsak, sağ mı yapsak acaba? Buradan sol yapalım ya. Sol yapalım da bir ara sokağa girelim de sonra videomuzu sonlandıralım biz ya. Nereye girsek ki biz ya? Kaybolduk Japonya'da ya. Ya var ya, size ciddi bir şey söyleyeyim. Aha burada duralım ya, biz yapacak bir şey yok. Hazır tır parkı. Size ciddi bir şey söyleyeyim. Gerçekten yani videoyu çekeceğim zaman kayboldum. Çünkü başlayacağım yeri işaretledim. Sonra adamın uykusu geldi. Uyutturdum biraz. Sonra başlayacağım yeri biraz kaybetmiş gibi oldum. Sonra zor zoruna haritaya baka baka buldum. Evet arkadaşlar, yeni serimizin ilk videosunda sona geldik. Japonya'da Mitsubishi Fuso ile güzel bir gezinti yaptık. Japon sokaklarına baktık. Gerçekten güzeldi. Şu şekilde lambalarımızı da bir göstereyim ben size, dörtlümüzü falan. Gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki Japonya serimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Ben Oğuzhan. He konnichiwa. Merhaba bu arada. <laughs>